iki bin beşte böyle ihya edildi. Bu Soğanlıdere şehitliği yapıldı. Buradaki hastane kayıtlarından altı yüz şehit künyesi tespit edilmiş. Onlar sarı boyalı yerlere bakın yazılmış. Rahmetle anılsınlar diye. Şimdi gençler bakın bu sarıklı kafalar. Bu sarıklı kafalar neyi ifade ediyor? Bakın burada Çanakkale'de nereden bakın şehitler verilmiş, nereden gelmiş, hangi mekandan buraya gelmiş, burada şehit düşmüş olan o mekanlar Osmanlı beldelerini bakın ifade ediyor sarılı kafalar. Bakın gençler burada ne var? Bak Konya ile birlikte Musul'da var. Nevşehir, Trabzon'da ve Debre var, Priştine var. Görüyorsun Halep var, Tiflis var, Batum, Kırım var. Bakın o gün Halep'te, bakın Çanakkale Savaşı yaşanırken Halep'te kan su gibi akıyordu. Halep'te kardeşler o gün Müslüman, Arap Çanakkale'den bana ne demedi. Halep'te çoluk çocuğunu ateşte bırakıp Çanakkale'ye koştu. Tıpkı dün bakın aynen bakın mesajlar telefonlarınıza geldi değil mi? Sudanlı bir Müslüman diyor ki ben diyor Türkiye'ye dua ediyorum. Kendi memleketime değil. Çünkü Türkiye diyor bize lazım, bütün alem İslam'a lazım. O yüzden Türkiye'nin düşmemesi lazım. Aynen aynı o ruh bakın. Halep'te bin dokuz yüz on beşte kan gövdeyi götürürken Halepli Arap benim Çanakkale'de Türk'le Kürt'le ne alakam var demedi. Evini, çoluğunu çocuğunu ateşte bırakıp Çanakkale'ye koştu. Niye? Osmanlı yıkılmasın. Alemi İslam'ın hamisi olan, alemi İslam'a önder olan, Kur'an'a bin yıllık tarihinin şehadetiyle hadim olan bu devlet yıkılmasın diye alemi İslam bu mübarek efendim hamiden mahrum kalmasın diye Halepli buraya koştu. Kosovalı evinin önündeki savaşa rağmen Çanakkale'ye koştu. Ve gençler ta bakın Tebriz'den, Tebriz'den buraya geldiler. Kürt demediler, Türk demediler, Arap demediler. Onlar o gün Allah dediler, Çanakkale'ye koşup omuz omuza verdiler. Allah o birlik beraberlik hürmetine o düşmanı kahretti. Ve Allah bize bir zafer bahşetti. Gençler o gün bu birlikle kazandığımız zaferi düşman Kendine yediremedi. O birliği tarumar edip darmadağın etme adına karşımıza öyle dehşetli plan ve projelerle çıktı ki bu mübarek şüheda yurdunda bakın dedeleri burada Kürdüyle, Arabıyla, Türküyle, Çerkeziyle, Boşnağıyla omuz omuza vermiş. O güzel dedelerin torunları ise sen Kürtsün, Türksün, Arapsın diye bak birbirine zulmeder hale gelmiş. Ve o düşmanın birliği, beraberliği dağıtma adına adımlar atan düşmanın oyununa gelmiş ve kendi kardeşine zulmeder hale gelmiş. Kardeşler, Akif dedemiz bize haykırıyor. Tefrika girmeden bir millete düşman giremez. Toplu vurunca yürekler onu top sindiremez. İşte Çanakkale'de top o birliği, beraberliği sindirememiş. Allah bu birliği, beraberliği bizlere yaşatsın. Hazreti Üstad Said Nursi Hazretleri bize haykırıyor. Biz ümmeti Muhammed'i Darüsselam menziline ulaştıracak gemide hademeler izliyor. Ve Uhuvvet Risalesinde Kabe azametinde iman, Uhud azametinde İslamiyet, kardeşliği, muhabbeti, uhuvveti iktiza ederken çakıl taşları mesabesindeki kusuratı dikkate alıp biz birliğimize, beraberliğimize ihanet edersek yarın Rabbimizin huzurunda nasıl cevap vereceğiz? Allah Celle Celaluhu innemel mümine ihvetun benim emrimken, ben müminleri kardeş etmişim derken, benim hatırım mümin kardeşini sevmeyi gerektirirken sen hangi hatırı âli tutarak benim hatırımı çiğnedin diyen Rabbimize ne cevap vereceğiz? Hazreti Muhammed Aleyhisselam benim hatırım mümin kardeşini sevmeyi gerektirirken sen hangi hatırları sayarak mümin kardeşine kin güttün, adavet besledin ve düşmanın harimi İslam'ı tarumar etme adına güç bulduğu, birliğinizi dirliğinizi dağıtıp güç bularak perişan ettiği bu manzaraların yaşandığı bu günlerde sen birliğine, beraberliğine, uhuvvet ve tesanüdüne nasıl sahip çıkmadın derse Resulullah biz ne deriz? Ya Rabbim rahmetinle bizi uhuvvet-i hakikiye ile, tesanüd-ü hakikiye ile ihya et. Ve alem-i İslam'ı perişan etmeye çalışan zalimlerin karşısında birlik beraberlik şuuruyla inşallah. Tıpkı Çanakkale'de yaşandığı gibi bakın o Allah bu mübarek şehitleri ihya etse kimisi Türkçe konuşacak, kimisi Boşnakça, kimisi Arapça, kimisi Türkçe, Kürtçe konuşacak. Onlar o gün ben Kürdüm, Arap'ım, Türk'üm demeden innemel mümine ihvetun hakikatini bayraklaştırarak omuz omuza verip bu birlik ruhuyla, şuuruyla bir zafere ulaşır, zaferin vesilesi olurken biz bu hakikate rağmen bu hakikati göz ardı edersek acaba yarın Allah'ın huzurunda, Resulullah'ın karşısında ne hale düşer? Şehit ecdada ne cevap veririz? Allah onların hürmetine bizi birlik beraberlik içerisinde şu perişan alemi İslam'ın uyanışına, kurtuluşuna, birliğine, beraberliğine vesile kılsın inşallah. El Fatiha.